Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Mağusa alışveriş vlog yapıyoruz. Hadi şimdi hazırlanıyoruz. Ben kıyafet seçmedim mi? Seçmeyi, ah kırdık vallahi elektrik. Ee, yani o yüzden kıyafet seçmem gerekiyor. Sonra size gösterip giymem gerekiyor. Ben giyinirken hava kaç derece ona bakarım biraz. Bakayım. Hava sıcak mı bugün, soğuk mu? E, gidip onu şey mutfağın penceresinden öğrenebiliyorum. Çünkü e, aşağıda satanlar satan galeri var işte. E, orada şey var, hava durumu. Anne hava durumuna bakacağım, ona göre giyineceğim.
Hava güzel ama sert.
O zaman şort giyebilirim.
Şort mu?
Hı hı.
Hayır ama orada taytın falan var.
Hayır, altından gelsin çıkmıyor. Hava kaç derece bekle bakıyorum da işte.
Bunları böyle yap hafiften, ondan sonra.
Şurada şey var. Beş dakika bakalım. Hava on dokuz derece. Anne geçen gün fırtına vardı, hava yirmi dereceydi. Demek ki hava buz gibi. Ee, bakalım bakalım ne giyeriz. Şöyle alttan bir şey, bu ne? Kot ve üstten böyle bir şey. Alttan da böyle bir çorap. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Ben şu tak küpeleri taktım. Ee, doğrusu annem taktı. Ee, alıştım küpelere. Böyle onlara böyle parmağımı takmamam gerekiyor. He? What? Ne dedi bu? Ya gel, ben dışarıda donayım mı? Üşüyeceğim. Hemen sonra görüşürüz. Bye. Ha, şu öndeki üstünde böyle şey olan yer neresi? Üstünde şeyler var ya, çizgi film, Memocan falan.
Mersin'deki birçok evlere böyle yapıyorlar resim duvarlarına.
Anne çok güzel. Ne açtın orayı?
Niye oraya gide?
Ya ben Hazal oradan çıktı.
Depinin.
Ee, o ne be?
Hadi gelin bu yana.
Nereye gidiyor? Yemek yemeye geldik. Ee, hava yağmurlu. Lefkoşa Mağusa dedim. Lefkoşa'ya geldik. Mağusa'da bir şey kalmamış. Yani ondan çok fena yağmur yağıyor. Telefon sırılsıklam. Neresi burası? İsmi ne?
Aman hadi.
Ee, Steakhouse. Öyle bir yere geldi. Ah, gözümün içine su damladı.
Ver.
Anne ben çabuk koyar.
Neden şimdi çantanı çıkartma?
Gel bana köpük.
Yumuşuyor bunlar. Korkma.
Anne çekirdek. Anne, anne çekirdek şikayeti.
Ne?
Şikayeti.
Çekirdek şeker.
Ziyan edilmez.
Başka neyi beğenmedik anne?
Acıktınız mı?
Acıktık, salata bulduk, burada yiyoruz işte.
Çok değişik bir hamburger gelecek sana.
Gerçek yemeğimiz bu değil.
Her zamanki gibi değil ya. Alışık olduğun gibi bir tane gelmeyecek.
Böyle böyle salata getirirler, biz hamburger
Nasıl yiyecek lan bu eti yese zaten doyar. Diğer hiçbir malzemeyi yemez.
Hı.
Onun içi sadece enteresan değil.
Tamam bunlar yapamaz ya. Öyle plakalı böyle. Dana eti, dana eti.
Hmm.
Alın çek.
Ne?
Al bakalım. Güzel olacak.
Ne ne olacak?
O gözlerine ne kadar güzel. Gözünün bebeği, siyah.
Ay, niye çekiyorum ya?
Güzel mi?
Koydum.
Beğendin?
He, orada ne bulduysam koydum.
Balsamik sos var. Nar eşkisi.
O ne be?
Bak o balsamik sos. Bizim evde de var Hanzade bunlar.
Bal mı var evde?
Balsamik sos.
Dökeyim bundan da.
Ekşili.
Azıcık bundan dökeyim.
Tası koy oraya, şimdi elimizden düşecek.
Ayıya bak güzel ya.
Tası tut.
Bu zaman üç tane şey var.
Kekik herhalde ha?
Hı hı. Bakayım.
Hı.
Anne salatanın yanında kola içen ben.
Şu?
Anne cidden çok güzel olmuş.
Karabiber.
Anne çok güzel olmuş. Gelsene şurada. Normal küçük. Benim artık attım.
Teşekkür. Attım yok. Ben de.
E, hamburger gelecek şimdi.
Zaten hayır, ben dışarıdan yemem o kadar salata.
Bir şey için.
Hı.
Ben bir tane şey aldım. <laughs> Çünkü böyle açtım. Ben bir tane şey aldım böyle e, tight altı.
Ne?
Üstü böyle bir sweatshirt gibi, sweatshirt gibi.
Ya şu yanakların da bak ya.
<gasps> Bakayım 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 bakayım. Bakayım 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 bakayım.
Bakayım bakayım bakayım.
Ay.
Adam tut yanak.
Hı hı. Ben yana.
İşte şimdi e, onu eve gidince size üstüme giyip göstereceğim ve hamburgerimin gelmesini bekliyoruz.
Can salatayı.
Aa, ben böyle kapatıyorum. Direkt böyle açıyorum.
Hı.
Ha?
Güzel olmuş ha.
Böyle açmam gerekiyor.
Ha?
Çek hadi. Çektin.
Evet arkadaşlar
Çektim.
Anne bakayım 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 bakayım.
şöyle böyle bir hamburgerimiz geldi.
Sonra.
Sen yine mi onu yiyorsun?
Hı hı.
İçinde ne var? Salata mı?
Hmm.
Ya her şeyde salata getiriyorlar. Ben ne güzel
Bitecek. Yavaş yavaş yiyeceğim ve hepsi bitecek.
yaşadım. Bu ne? Ne var bunun içinde?
Ben
Bunun içinde mantar mı var?
He?
Neyse. Sanırım mantar var.
Neyse o hepsini yiyin. Masal hepsi bitecek ha, söyleyeyim sana.
ben sence anne bunu bitirmez miyim?
O da bitecek ha.
Mehmet bir kaçıyor bana.
Hmm. Hmm. Ha, pişmiş mi?
Hı hı.
Yok güzel.
Vereyim mi bir tane?
Ben sana bakalım.
Ben de bakacağım. Merak ettim. Hmm. Allah yiyemiyorum.
Masal şarkı söyleme. Dökeceğim.
Sanırım mantar var içinde. Aa. Var.
Zehir bitkileri gibi.
Susar mısınız? Evet arkadaşlar. Yedim. Şunları e, paket ettireceğiz ama kolayı içmem gerekiyor.
Sonrasında ben sana
Yap bir daha. Böyle, yap bir daha yap. <laughs>
YouTube kanalında izleriz artık Mehmet'i.
Ne diyor ona da kole kole?
Otur meyve suyunu iç hadi.
Şöyle kapatayım.
Gel gel gel. Sinek geçti içine.
Bekle bir şey deneyeceğim. Hmm. Dışını deneyeyim. Dur.
Tamamen koyuyorum.
Elinizi kapatabilirsiniz.
Doyduk. Olmuştu.
Kaç kızım oradan?
Ben mi?
Evet,
Biz eve geldik. Şimdi geldik. Kapıdan girdim, ayakkabılarımı soydum ve videoyu açtım.
Canım aç bunun ışığını.
Neyin ışığını?
Ha bu
Anne televizyonu açar.
televizyonun.
Ha tamam. Anne o şeyden kapalı ama.
Hı hı. O ışık
Tamam oldu. Açamadım.
Yavaş. Bekle, o anca açılır.
Ha açılıyor. Formen diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size oradan aldıklarımızı göstereceğim. Şimdi annem kendine şöyle bir kazak aldı. Yünlü. Ee, kaç beden almış? Small beden almış. Ee, S iki'den aldık. Lefkoşa'daki. Ee, peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ee, taksitli fiyatı da yüz kırk dört nokta otuz dokuz kuruş. Öyle yani. Bunu annem kendine aldı. Şimdi asıl benimkine geçiyorum. Aslında bu ikisi takımdı benim aldıklarımın. Önce tight'ını göstereyim. Şurası leke mi? Evet, her yere düşürdük diye. Ee, on bir on iki yaş aldım. Bu ikisi takım. Böyle bir tight. Şimdi size bunu deneyeceğim zaten. İyi, bunda yazmıyor fiyat. Bunda yazıyor sanırım. Ee, üstü de şöyle bir sweatshirt. Şurada bir cebi var. Buraya telefonumu sokacağım. Hoş geldin Hazırlık. Ee, bunun da peşin fiyatı yüz on dokuz doksan dokuz. Ee, taksitli fiyatı da yüz otuz üç nokta yirmi kuruş yani. Şimdi ben bunları giyip geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Çekil ablam.
Hayır, koyalım ne yazıyor?
Evet arkadaşlar, şöyle bir üst çok güzel oldu.
Bir arkadaşım.
Hazır dur ablacığım, ben ayağa kalk. Ee, şöyle bir üst, şurasında cebi var.
Çekiliyor.
Ee, burasında böyle kurdalesi var. Ee, bunu böyle kendiniz sıkamıyorsunuz. Bu böyle ayarlı zaten. Böyle lastikli. <laughs> Ee, sonra altındaki altındaki taytı böyle gösteririm diye düşündüm. Altındaki taytta şöyle bir yazı var. Şöyle normal bir siyah tayt. on bir kaç yaştı be bu? Bakayım.
on bir on iki yaş. Siz de alabilirsiniz Kıbrıs'taysanız. Şimdi annemin tepkisini görmek istiyorum. Anne nasıl olmuş? Dur seni çekeyim, tepkini göreceğiz.
Aç ışığı bir göreyim.
Tamam bekle.
Ha şurada, ha havuzun, havuzun bile var.
Tut onu kendine. Tepkini göreceğiz.
Şöyle girersek.
Buna da heh, ters değil. Tepkini gör.
Ha deniz şey de bakalım.
Nasıl?
Ha, altı da güzelmiş bunun. Yan dön.
Ha.
Ee, on bir on iki yaş.
Hmm.
Şurada yürü, deniz yürürken havuz. Aa, bayağı oturma yeri falan güzelmiş ya.
Hı. Beğendin mi?
Evet, çok güzelmiş.
Şurada, şurada girip oturak.
Değmiş mi?
Evet, güzelmiş. Güzel buldun.
Kalın da ha.
Buraya kitap alak.
Evet, güzel buldun ama şey, e, bunu şimdi böyle giyemem de biraz daha böyle güneşli havalarda.
Bir yemek yemek yapacağız kendi kendine. Kitap alın olur. Müzik de istemiyorum.
Ee, ve bunun altına atlet
Hı.
Televizyon
giyeceğim. Zaten şimdi bunu çıkartacağım, ama kirliye atacağım.
Kirliye atma hemen. Ben şimdi onları bir su yıkarım.
televizyon sesi olmuyor.
Yıkamayacak mıydım?
Bir su yıkarım.
Müzik olacak, hafif böyle.
Tamam.
Cazları.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ha bu arada Kuzey Yıldızı'nı izlemeyi unutmayın. Cumartesi akşam saat sekizde. Ee, bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız beğenin. Abone olmayı da unutmayın. Sakın unutmayın abone olmayı. Ee, başka? Ha, şuralardan, şuralardan, şuradan, şuradan çıkan kartlardan da videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.